Günaydın sevgili öğrenciler. Ben Kevser Çarıkçı, Priştine Elena Cika İlkokulu'nda beşinci sınıflara ders vermekteyim. Ders Türkçe. Konu Payton. Metin okuma ve anlatma. Payton. Bizim sokakta arabalar geçer, kamyonlar geçer, motosikletler geçer, bir de payton geçer. Çocuklar paytona çok sevinirler. Onu canla başla beklerler. Neden? Paytoncu göz açıp kapayıncaya kadar arkasına binerler de ondan. Paytoncu amca oldukça yaşlıydı. Diyorlar ki vaktiyle kralları, generalleri, elçileri hep o taşırmış. Fakat şimdi, şimdi zamanlar çok değişti. Zaman altın oldu. Onun eski hamam, eski tas. Otelden istasyona, istasyondan otele. Ama henüz yirmisindeymiş. Kamburu yokmuş gibi bir hali var onun. Yazan Necati Zekeriya. Kitaptan sayfa yüz doksan beşte Payton metninin tamamını okuyunuz. Sözcükleri öğrenelim. Payton, körüklü üstü açık atla çekilen araba. Fırsat, uygun zaman, elverişli durum. Kanatlanmak, uçak gibi hareket etmek. Deyimler. Canla başla, var gücü ile her tehlikeyi göze alarak. Göz açıp kapatıncaya kadar. Pek kısa bir zamanda, pek çabuk. Eski hamam, eski tas. Durumunda hiçbir değişiklik olmamış. İçinden geçmek, aklından geçmek, düşünmek. İple çekmek, bir şeyin zamanını gelmesini sabırsızlıkla beklemek. Yüzü gözü gülmek. Sevinci yüzünden belli olmak. Ev ödevi, kitapta sayfa yüz doksan yedide öğrenelim bilelim sorularını yapınız. İyi günler sevgili öğrenciler.